Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 2021 Aralık ayına ait kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ve bu kutu açılımının içerisinde 2021 Aralık ayına 350 TL teşvik puanı ait hediye de var arkadaşlar. Ona da bakacağız. Hemen şöyle bir kutuyu açalım. Bakalım bu kutu açılımında neler çıkacak. Şöyle arkadaşlar açıyorum ve hemen sizlere kutunun içerisini gösteriyorum. Dolu dolu ürünler var. Ve ilk ürünle başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk ürün Farmasi Nutri Plus Nutri Coffee Hindiba Kahve, 100 gramlık bir kahve. Arkadaşlar bu kahve ile alakalı videom var. Dilerseniz açıklamalar bölümünden o videoya gidip bu kahvenin ne işe yaradığına, nasıl yapıldığına, ne gibi durumlarda kullanılması gerektiğine bakabilirsiniz. Günlük hayatta gerçekten güzel bir kahve. Ben her zaman bu kahveyi tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Zira içerisindeki kahve oranı oldukça düşük ve lezzeti de oldukça güzel bir kahve. Bir sonraki ürünle devam ediyorum. Bir sonraki ürün Farmasi Natural C Therapy el yıkama sabunu arkadaşlar. 325 ml'lik bir el sabun. Mineral kompleks içeren bir el sabunu arkadaşlar. Ben bir Hindistan cevizli ve vanilyalı olan el sabununu alıyorum. Bir de bu C Therapy olanı alıyorum. İkisinin de kokusunu çok seviyorum. İkisinin de kokusu güzel. Ve arkadaşlar gerçekten ellerinize bakım yaptığını söyleyebilirim. Güzel sabunlardan. Bu sabundan 2 adet aldım arkadaşlar. Böyle bitmeden her zaman stok yapıyorum diyebilirim. Bir sonraki ürüne geçiyorum. Bir sonraki ürün yine Farmasi Natural C Therapy serisinin şampuanı. Protein ve mineral kompleks içeriyor arkadaşlar. 360 ml'lik bir şampuan. Gerçekten kokusu çok güzel ve kullanımı da güzel arkadaşlar. Seveceksiniz bu şampuanı da. Bir sonraki ürüne geçmek istiyorum. Bir sonraki ürün Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yüz Kremi. 50 ml'lik bir yüz kremi. Şayet ki sivilceli bir yağlı bir yüzünüz varsa arkadaşlar bu yüz kremini kullanabilirsiniz. Tabii ki de öncelikle yüz yıkama jelini ve toniğini de kullanmalısınız. Ayrıca bunun çay ağacı sos serumu da çok güzel. Çay ağacı sos serumu ile alakalı da bir videom var. Dilerseniz onu da açıklamalar bölümünden bakabilirsiniz. Çay ağacı sos serumu nedir? Nasıl kullanılır? Ne gibi durumlarda kullanılır? O videoya gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki ürünle devam edeceğim.
Bir sonraki ürün Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yüz Temizleme Toniği arkadaşlar. Az önce sizlere bahsetmiş olduğum tonik. Ben de bunun jeli de var. Yüz yıkama jelini de kullanıyorum. Toniğim bittiği için tonik ve yüz kremi sipariş verdim arkadaşlar. Gerçekten çay ağacı serisinden çok memnunum. Şayet ki yağlı bir cildiniz varsa sizlere de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar paketin içerisinden bir de Farmasi Natural Seed Therapy'nin duş jeli çıkıyor. Mineral kompleks içerikli 360 ml'lik bir duş jeli çıkıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi duş jeli, şampuan ve el sıvı sabununu almış bulunmaktayım. Kokusunu çok seviyorum. Etkisini de çok seviyorum. Ve bir sonraki ürünle devam ediyorum. Bir sonraki ürün Farmasi Aqua 80 derecelik 225 ml'lik kolonya. Bu kolonyanın hanımeli olanı var, lavanta olanı var, limon kolonyası da var. Bu da Aqua olanı. Bittikçe her zaman bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Malum bulunduğumuz durumda en fazla kullandığımız şeylerden bir tanesi kolonya. Ve gerçekten her birinin kokusu da ayrı bir güzel. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün Farmasi'nin Aralık ayına özel olarak çıkarmış olduğu Grace and Flora bayan parfümü, 50 ml'lik bir parfüm. Kokusu gerçekten güzel ve kalıcı bir parfüm. Bu Grace and Flora bir seri olarak çıktı. Aralık ayına özel olarak çıktı ve bu parfüm hem çok hesaplı olarak geliyor ve gerçekten kokusu da güzel. Sizlere de tavsiye edebilirim. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün Mr. Wiles Bio Home Pas ve Kireç Çözücü 1000 ml'lik bir ürün. Konsantre bir ürün, biyo çözünür bir ürün. Fosfat, formaldehit ve klor içermiyor. Ayrıca vegan bir ürün arkadaşlar. Bu pas ve kireç çözücü ile de alakalı bir videom var. Gerçekten işe yarıyor mu, nasıl kullanılması gerektiği ile alakalı bir videom var. Dilerseniz açıklamalar bölümüne gidip oradan da bu videoya ulaşabilirsiniz. Benim evimin olmazsa olmazlarından bir ürün pas ve kireç çözücü. Ve bir sonraki ürüne geliyoruz. Bir sonraki ürün yine Farmasi 2021 Aralık ayında yenilenmiş ürünlerden Mr. Wiles Performans elde yıkama bulaşık sıvısı. 500 ml'lik bir bulaşık sıvısı arkadaşlar bu. Meyve bahçesinin eşsiz kokusu var. Farmasi'nin elde yıkama bulaşık deterjanı olarak bir deterjanı vardı limonlu olarak. Bu da yenilenmiş bir formül arkadaşlar. Aralık ayında çıktı. Gerçekten güzel bir ürün ve üstelik 500 ml olması da ayrı bir güzellik katmış diyebilirim.
Ve arkadaşlar şöyle bir tester çıkıyor. Farmasi Doktor Cevdet Tuna Aynı Sefa el kremi ve de yüz kremi. Aynı Sefa gerçekten güzel bir seri. Aynı Sefa balsamını, el kremini, şampuanını, sabununu günlük hayatımda sürekli olarak kullanıyorum. Kuru ciltlerin dostu olan bir şey. Ve arkadaşlar Aynı Sefa balsamını anlattığım bir videom da var. Dilerseniz onu da açıklamalar bölümüne gidip bakabilirsiniz. Çok fazla etkili bir krem. Özellikle kuru ciltler ve egzamalarda fazlasıyla etkili bir krem. Böyle de farmasi bana tester koyarak hediye göndermiş. Genel anlamda zaten neredeyse tüm alışverişlerde bu şekilde testerlar ekliyor diyebilirim. Ve gelelim arkadaşlar Farmasi 2021 Aralık 350 TL puan teşvik hediyesine. 4 adet paket var ve ben en sevdiğimi seçtim. Mr. Vibes Performance OxiClean 1000 gramlık 33 yıkama kullanabileceğiniz bir leke çıkarıcı, toz leke çıkarıcı arkadaşlar. Bu OxiClean ile alakalı da bir videom var. Gerçekten kullanım alanı çok fazla ama özellikle şunu tavsiye edebilirim ki sizlere çaydanlıkta fazlasıyla etkili bir temizleyici ve çok kolay şekilde çaydanlığınızı yeni gibi yapıyor. Ayrıca lekelerde de etkili ve her çamaşır yıkadığınızda da her yıkamada kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Kesinlikle güzel bir leke çıkarıcı. Renklilerde de kullanabiliyorsunuz. Beyazlarda da kullanabiliyorsunuz. Tüm renklerde kullanılabilen bir leke çıkarıcı. 1000 gram olduğu için de fazlasıyla hem hesaplı hem de uzun süre size yetiyor. Bu bana 350 TL puan teşvik hediyesi olarak geldi. Ve tabii ki de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ürünler 350 TL değil. Bunun öncesinde de ben bir alışveriş yaptım. Bunların hepsi bana 200 TL'ye geldiğini söylemeden geçmek istemiyorum. Bunlardan önce de tabii ki de bir 150 TL kadar alışveriş yapmıştım. Onun karşılığında da bu OxiClean hediye geldi. Gerçekten farmasi her zaman hesaplı. Bakalım kutumuzda başka neler var? Kutumuzda başka farmasi şans broşürü var. Aralık 2021 ayına ait bir şans broşürü. Bu şans broşüründe farmasi üyelerine özel indirimler var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Ve şöyle farmasi yeni girişimci kazanç broşürü var. Bu yeni girişimci kazanç broşürü yeni girişimcilere özel bir broşür. Adından da anlayacağınız gibi yeni girişimci olacak arkadaşlara bunu verebilirsiniz. İçerisinde gerçekten farmasinin yeni girişimcilerin sahip olması gereken bilgiler var. Son olarak her zaman olduğu gibi farmasi evinize faturasıyla birlikte gönderiyor arkadaşlar. Tüm ürünleri, tüm kutuyu ve şu anda kutu açılımının sonuna geldik.
Arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte farmasi kutu açılımı yaptık. 2021 Aralık ayına ait bir kutu açılımı yaptık. Ve bu kutu açılımında sizlere burada görmüş olduğunuz ürünlerin kısa kısa özelliklerinden bahsettim. Ve tabii ki de 2021 Aralık ayına ait 350 TL puan teşvik hediyesinden bahsettim. Dilerseniz bu OxiClean yerine başka 3 tane daha paket var. Onlardan birini de tercih edebilirsiniz. Farmasi size böyle bir seçenek de sunuyor. Bunu yine söylemeden geçmek istemedim. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.